Bu hafta sevgili ikizler adeta bir içsel arınma ve farkındalık yaşayacaklarmış.
Evet.
Peki hangi konuda?
Şimdi özellikle bugüne kadar hayat alanlarında ne yaptılar, ne yapmadılar bunları sorgulayacaklar. Ve geçmişten bugünlerine etki eden birçok konuyu göz önünde bulundurarak yüklerinden arınmaya ihtiyaç duydukları bu haftada içsel arınma yaşayacaklar. Bu durumda farkındalıklarının artmasına olumlu yönde etki edecek. Bazı hayal kırıklıkları sizi daha olgunlaştırdığının bilincine varacaksınız. Vaktiyle şanssızlık gibi gördüğünüz hayal kırılma, hayallerinizin alt üst olmasına, hayal kırıklığı yaşamanıza neden olan durumların sizi manevi anlamda ne kadar olgunlaştırıp ne kadar dönüştürdüğünün de farkına varacaksınız. Aile içinde eskiye ait bazı konular yeniden gündeme gelebilir, konuşulabilir.